Gördün mü?
That's enough.
Hayır, hayır, yok diyor. Aa, aldı.
Continue.
Devam et.
New paragraph five The state party to submit to the World Heritage Center by one December
Ha, paragraflara geçti yine. Ha, bir rapor var. Bir, bizim bir yirmi ikiye kadar e, aşağıda belirtilen kırk altıncı oturumda mı değerlendirilsin? Orada bir denetleme yapacaklar bizim orada. kırk altıncı oturumda mı değerlendirilsin? Bu da bir Aralık iki bin yirmi ikiye kadar sunulsun mu? Bunu o şey Evet.
Evet, öneriyorlar.
Uh, dear colleagues, now we have went through all the text.
Bütün metinleri geçtik. Bütün metin bitti diyor.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Declare the draft decision forty-four com eight B dot
Şimdi bu karar numarasını bahsediyor.
as amended.
kırk dördüncü oturum.
Let me congratulate Turkey.
Türkiye Kongre. Evet.
Congratulations.
Helal olsun. Helal olsun.
Bir dakika, Büyükelçi.
Alındık.
Büyükelçi Türkiye'de konuşma yapıyor.
Alındık. Oh, Allah razı olsun.